Merhabalar canlarım. iki Aralık iki bin yirmi beş Koreko güncelleme notları ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce bugün hype puanımız. Bu nedenle bu videoya hype puanlarınızı verirseniz çok müteşekkir olurum. Hazırsanız başlayalım. Captcha eklenmesi başlığına bakalım. Hatırlarsınız Forgotten Temple etkinliğine başvuru sırasında CAPTCHA sistemi eklenmişti. Sonrasında oyuncular Red Mountain ve Under the Castle etkinlikleri için de CAPTCHA sisteminin eklenmesi gerektiğini bildirmişlerdi. Yetkililer de bu konuda bilgilendirilmişti. Ben Under the Castle için gelebilir lakin Red Mountain için gelmeyebilir diye düşündüğümü belirtmiştim. Yapımcı firma her iki talebi de değerlendirmiş ve uygun görmüş olmalı ki Under the Castle giriş başvurusu ve serbest giriş sırasında yeni bir CAPTCHA sistemi eklenecektir maddesiyle Red Mountain'in giriş başvurusu sırasında da CAPTCHA sistemi eklenecektir denilmekte. Bu sizce nasıl olmuş? Şimdi bazı oyuncular kesin çözüm müdür? CAPTCHA bütün etkinliklere entegre ediliyor fakat bu bir çözüm müdür? Bu tarz sistemlerde kesin çözüm diye bir şey bulunmuyor. Yani bunu demek mümkün değil ama oyunun güvenlik tarafı sürekli güncelleniyor ve CAPTCHA da buna yönelik ek bir katman ekliyor gibi düşünebilirsiniz canlarım. Doğal olarak hani bir nebze de olsa birçok kişiyi zorlaştırır bu sistemin gelmesi. E şu an için yapımcının amacının ben oyunun zarar görmediği, olabildiğince dengeli bir yapı oluşturmak olduğunu düşünüyorum. İleride hani illegal yöntemler bulunur mu ya da işte bulunursa nasıl müdahale edilir gibi konular tamamen yapımcı ekibinin elinde oluyor. Yani burada bizim yapabileceğimiz karşılaştığımız somut durumları raporlamak ve sistemi suistimal edenleri bildirmek olacaktır diye düşünüyorum. Diğer maddeye bakacak olursak Gaia'nın Gift Box Fragment itemların kaldırılması başlığına bakalım. Uzatılan etkinlikte bu geçtiğimiz haftalarda uzatılmıştı. Black Lion Weapon Coupon ve Cesaret Tılsımı artı beş olarak veriliyordu. Gift Box'tan bu eşyalar kaldırıldığından bahsedilmiş ve bu etkinlik bizim tarafta bulunmuyor. Ancak güncellemenin parçası olduğu için çeviriyorum tabii ki. I Love Knight Online forum etkinliği başlığına bakalım. İki hafta süreliğine forumda I Love Knight Online ifadesini yazan oyunculara bir adet Monster Stone veriliyor. Bronze Premium ve Premium'u olmayan hesaplara bu ödüllerin verilmeyeceğinden bahsedilmiş. Etkinlik kapsamında verilen Monster Stone anında teslim ediliyor ve on iki saat sonra otomatik olarak silineceğinin bilgisi verilmiş. Bizim tarafta altı saatte siliniyor ve Akara'nın sunağından alınıyor. Kore'de forumu kullanıcılar daha uzun süre kullansın diye bu şekilde forum etkinliği yapıyorlar. Bir sonraki maddede Korovas silahındaki ön ek, İngilizcesi prefix isim değişikliği başlığı var. Korovas silahlarına eklenen ön ek adlarında biliyorsunuz Lucy yazar, Weak Dwarf gibi yazılar vardır. Korovas silahındaki Weak Dwarf'un yazısı artık Weak Giant olmuş. Yani zayıf dev anlamında değiştirilmiş. Sistem ayarı ek bilgilendirme başlığına bakalım.
Üst üste eklenmeyen yani birleşmeyen eşya adetlerinin yazı rengini değiştirme sistemi eklenmiştir deniliyor. Ayarlar bölümünde yani Options bölümünde Font bir menüsünün üzerinde bulunan Tooltip Color butonuna basarak bu ayarı açabiliyorsunuz. Ekipman gibi adetleri birleşmeyen eşyaların tooltip yazı rengini istediğiniz renk ile değiştirebiliyorsunuz. Yani adetleri bir araya gelmeyen, birleşmeyen eşyaların tooltip üzerine geldiğinizdeki o yazı renklerini artık değiştirebiliyorsunuz. Değiştirmek istediğiniz yazının sağındaki değiştir butonuna basarak sağ taraftaki renk paletinden istediğiniz renkleri seçiyorsunuz. Alt kısımda default ayarı yani varsayılan ayarı bulunuyor. Bu butona bastığınız zaman renk ayarları ilk haline döndürebiliyorsunuz. Tüm ayarları tamamladıktan sonra alt bölüme de Apply yani uygula butonuna basarak değişiklikleri kaydedin deniliyor. Bu ayarın ben bu arada Knight Online'da bizim bakımda da geleceğini düşünüyorum. Düzeltmeler ve iyileştirmeler başlığına bakalım. Party War Board sistemi artık zindan yani dungeon içinde her bir saatte bir gerçekleşen otomatik sıfırlamaya tabi olmayacaktır deniliyor. Biliyorsunuz her saat başı o kısım sıfırlanıyordu. Artık oranın her saat başı sıfırlanmayacağından bahsedilmiş. Monster Stone artık Roanoke Land'de droplanacak. Yani Monster Stone artık Roanoke Land'de daha fazla düşecek. Diğer bölgelerde ise drop oranını azaltılacağından bahsedilmiş. Bu da yine oyuncuların Monster Stone kasmak isteyenlerin C Z'de mob kesmesi gerektiğinden bahsedilmiş. Burada da şunu anlıyoruz zaten yapımcı P V P'yi ve P V E'yi daha çok C Z'ye taşımak istiyor. Yani Roanoke Land bölgesini taşımak istediğini düşünüyorum. Bu ne kadar sağlıklı olur, ne kadar sağlıklı olmaz? Sizin fikirlerinizi yorumda bekliyorum. Roanoke Land'de görevler var biliyorsunuz. Lee N P C'sinden falan alınıyor. Kill görev şartının değiştirildiğinden bahsedilmiş. Artık o görevleri aldığınızda öldüren oyuncu da ölen oyuncu da Roanoke Land'in merkez bölgesi olan Bowl içinde bulunuyorsa kill sayısı artacaktır denilmiş. Bizim buraya gelir mi bilemiyoruz. Gelirse zaten bunu işleriz. Görev kabul edildikten sonra skill kullanımını kısıtlayan görevlerde harita değiştirildiğinde görevin iptal etmesine rağmen skill kullanılamama sorunu düzeltilmiştir. Bu madde bizim tarafa gelince fark edilen spy görevini kastediyor. Hatırlarsınız bir önceki videoda Kuluta bir sonraki bakımda durumun düzeltileceğinden bahsetmişti. Şu anda Kore'de de bu aynı sorun olduğu için orada düzeltildi. Bizim tarafta da bir sonraki bakımda düzeltileceğini biliyoruz. Artık yani görevi iptal etmeden gidemiyordunuz. Görev üzerinizdeyken bir yere ışınlandığınızda hala koşamıyordunuz ya da görünmezlik basamıyordunuz. Şimdi düzeltileceğinden bahsedilmiş. Genie kullanımında Mage sınıfının ardışık atak, yani bunun İngilizcesi Rapid Cast diye geçer. Bu fonksiyonu geliştirilmiştir deniliyor. Üst üste atak yapıldığı zaman bazı sorunlar oluyordu. Bu fonksiyonun geliştirildiğinden bahsedilmiş. Bizim tarafa gelirse bunu daha iyi irdeleriz tabii ki.
Wrangland'da ortaya çıkan Bifrost Gate, yani Bifrost kapısının görünme açısı, yani Spawn Orientation değiştirilmiştir deniliyor. Diğer bir deyişle farklı açılardan görünebilir olduğunun bilgisini vermişler. Koreko güncelleme notları bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.